Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Agarz Da nasıl skin yapılır onu öğreteceğim. İlk başta geliyoruz. Ben hazır yapmıştım. Yüklensin. Burada alıyoruz. Hazır değil arkadaşlar, ben yaptım. Yerleştir ayırıyoruz. Ama ilk önce şey yapmamız lazım. Bekleyin arkadaşlar. Buradan geliyoruz. Yüklensin. Bir dakika. Evet, bulduk. Bu kadar iyi arkadaşlar. Buradan geliyoruz. Kontura tıklıyoruz. Buradan basıyoruz iki kere. Renk seçeneklerinden turuncuya geliyoruz. Buradan yazdıktan sonra tamam diyoruz. Buradan Atatürk'ün imzasını alırsınız. Google'da bir sürü var. Buradan da böyle olmadığı için buraya geliyorsunuz. Renk kaplamaya basıp beyazı seçip kontur diyorsunuz. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Ben ekiple oyun yazacağım. Evet, sonra geliyoruz. Buradan kontura tıklayacağız yine aynı şeyde. Kontur ve gölge ekliyorsunuz. Sonra yerleştir bölümünden. Hatta bunu yerleştirmeyelim. Durun. Geliyoruz. Açık mavi.
Geliyoruz. Buradan da açık mavi. Sonra buraya da aynı şeyi yapıyoruz. Size bağlı, nasıl isterseniz yapın. Karışmıyorum. Ekiple yazdık. Sonra geliyoruz. Buraya oyun. Buradan geliyoruz. Kırmızı. Kontra tıklıyoruz. Bir de bir gölge veriyoruz. Sonra yerleştir bölümünden bir tane Türk bayrağı alıyorsunuz herhangi. Google'da bir sürü var, bulabilirsiniz. Geliyoruz. Buraya basıp onayladıktan sonra kırpma maskesi yapıyorsunuz. Buradan ayarlayabilirsiniz. Bu size bağlı, nasıl isterseniz. Sonra geliyorsunuz. Buradan bunu alıyorsunuz. Ama sizde olmayabilir. Bulursanız yaparsınız. Eğer 10 like gelirse paylaşırım. Buraya gelip şöyle yapıyoruz. Onaylamayı unuttuk arkadaşlar. Buradan kontrole geliyorsunuz. Geliyorum, buradan iç yapın. Sonra buradan renk kaplamaya basın. Buradan beyazı seçiyorsunuz. Buradan yine aynı şeyi yapıp katmanı kopyalayıp çevirin. Eğer efektleriniz varsa efekt ekleyebilirsiniz ama ben eklemeyeceğim. Belki eklerim. Yapayım mı? O size bağlı. Nasıl istiyorsanız yaparsınız. Sonra buradan farklı kaydet yapıyoruz. Farklı kaydet. Masa üstüne. PNG. Buraya bir dosyaya atalım. Yok, hızlı yapın. Yüklendi. Giriyorsunuz attığınız dosya. Bunu bir tane arkadaşa yapmıştım. Aynısı. O zaman bu videomuzdan da bu kadar arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bir de bir şey var. Kanala abone olun. Bazı kanallar var, onlara da abone olun. Bay bay.